Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane.
Yapacağım. <laughs> Pandik.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Azamza. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video daha karşınızdayım gençler. Bu videomda e, gördüğünüz gibi zaten e, sağda gözüküyor zaten. Hayatta videonun başında gördüğünüz REALLYCRAFT'a geri mi dönüyorum? Neden çıktım onları söyleyeceğim bir yandan. Bir de e, oyunu ilk gelen kişi neler yapacak, nasıl para kazanacak onu anlatacağım size. Bir nevi sunucunun rehberliğini yapacağım gibi bir şey. Zaten burada direkt oyuncu söylüyor. E, ev ve arsa alarak işte ücret otuz T L, arsa ücreti beş yüz T L direkt söylüyor zaten. Gençler mesela ben örnek e, oyuna başladım değil mi? İlk yapacağım şey şuradan meslek seçmek. Benim şu an mesleğim neymiş? Avcı. E, buradan meslek seçebiliyorsun. Ben şu an meslekten çıkarsam tekrar alamayacağım. O yüzden çıkmıyorum meslekten. Avcı var. Oduncu var. Bir de madenci falan var. Tarımcı vardı bir de öyle bir şey vardı galiba. Hep bütün meslekler yaptıkça level artıyor. Level arttıkça da para artıyor zaten. Öyle bir şey. Bir de görevler var gençler. Bu görevleri kesinlikle yapmanız lazım. Şöyle göstereyim size. iki yüz elli tane taş kır diyor. üç bin T L diyor. Bunu yapsanız zaten direkt hem ev hem arsa alabilirsiniz. Hatta hadi onu da yapmış iseniz hemen git oyuncu günlük yazıyorsunuz. Bir de bir tane günlük kasası alıyorsunuz. Bunu her günde günde bir kere alabiliyorsunuz bu arada. Var. Ee, kasalar diyorum. üç saniye bekleyelim kımıldamadan. Evet, kasalara geldik. Oğlum yağmur niye bu kadar çok yağıyor? Burada oyuncu günlük kasası var. Buna bir sağ tıklayalım. Almıyordu pardon. Sol tıklayalım. İçindekilere bakalım. Bunlar gerçekten para bu arada. Ee, iki yüz T L, üç yüz T L, dört yüz, beş yüz, altı yüz ve yedi yüz T L veriyor. Açalım bakalım bize kaç verecek. Bakıyoruz. Bize verdi dört yüz T L. Gayet güzel. Mesela şu an ev param çıktı. Yani sıfırdan gelsem. Gençler bu arada bırakmamın sebebi onu söyleyeyim şimdi. Ee, çok sıktı. Yani içerik bulamamıştım. O yüzden bıraktım. Başka bir artık başka bir sunuculara geçmek istedim. Ondan sonra e, arkadaşlarımın ısrarıyla geri döndüm RealCraft'a. Daha güzel içerikler bulmaya çalışacağım inşallah. Daha şu an hiçbir şey aklımda yok. O yüzden benden bir nevi geri dönüş videosu olsun. Bir nevi de rehber videosu olsun istedim bu da. Şimdi Warp e, ne yapabiliriz başka? Orman.
Oyun ilk defa geldiniz değil mi? Para çek yaptınız ama ben şey istemiyorsunuz. Ee, mesela kasayı kullanmadan ev almak istemiyorsunuz değil mi? Kendi emeğinizi almak istiyorsanız evi de e, meslek seçiyor. O meslek şart bu arada. Yoksa para kazanmanız çok zor olabilir. Buradan rastgele ışınlanmadan bunlar olmayacak. E, burada rastgele ışınlanmayacak sadece. Buna bastığınız zaman saatte bir kere, yani bir saatlik bir kere rastgele ışınlanabiliyorsunuz. Böyle rastgele bir yere ışınlıyorsunuz ormanda. Ondan sonra kasılacaksınız işte. Oradan ağaç keseceksiniz. E, madene falan gideceksiniz. Madeni falan satacaksınız pişirip. O arsanızı falan geliştireceksiniz. Gençler bu arada e, direkt şey yaptım ben de. Gel girmez arkadaşlarımız sağ olsun bu arada yardım ettiler bana. Hiçbiri e, şey yapmadı. Bu arada gençler Şükrü gelmeyecek galiba. Çünkü o kadar çağırdım gelmedi. Nuh diyor peygamber diyor gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ben tek başıma şey yaparım. Burada da Arda var. Bizim Discord arkadaşımız. Böyle bir şey yaptım Arda. Benim arsam böyle. Dört tane fenerimiz var burada. Burası Blaze Farm'ı. Bu sistemde açıp kapatıyor. Yani ışık koyuyor oraya. Orada yukarıda ışık var. Allah. Abi Fly'sı çok zor ya. Vallahi bak. Bak burada ışık sistemi var. Bu ışık sistemiyle işte ışık yandığı zaman Blaze'ler spawn olmuyor. Şu an yeni ışıklar. Lag olmasın diye kapattım Blaze Farm'ını. Burada da fenerlerimiz var. Gördüğünüz zaten burada efekt veriyor bize. Burada da e, REALLYCRAFT yetkililerimiz Tanımsız, Fırat, Norex, e, Dekute, yok pardon Dekute değil. Adı neydi? Unuttum lan. Melih'in adı neydi? Kuandre, he. Kuandre, Frenzy, The Boscute, öyle bir şeydi galiba bunun adı karşısında da. Bu da dostlarım. Ben varım, Şükrü var, Kaan var, Osman var, Kayra var, Atilla var ve Dekute var. Burada da sunucuya gergimiz bana bağış yapan kişiler. Osman bir milyon attı. Ee, Ali Ak T R arkadaşımız, şu arkadaş yüz K bağış attı. Atilla otuz K spawn attı. Ee, T R arkadaşımıza T R bir şey yazdı. Bakayım hala oyunda mı şu an? Aynen T R K K otuz beş arkadaşımıza bize şu spawnerları verdi. Çok sağ olsun. Evet, buraya bakalım. Burası da event yaparsak burada yapacağız. Yani event alanımız burası. Artık başka sürekli event alanı değiştirmeyeceğiz. Başkalarının arsasını yapmayacağız. Artık kendi event alanımız var. Buraya da yapacağız. Belki buraya kırıp başka bir şey yapabiliriz. Yani event tarzında. Ama şu anlık böyle. Yani şu an kırmayı düşünmüyorum. Çünkü şu an fly olmadığı için burası açık. Normalde burası kapalı olacak. Keşke fly olsa. Burası zaten spawn. Bunun altında herhangi bir şey yok. Var aslında. Bunun altı şurasından giriliyor. Burası direkt işte benim arsanın spawn'ı. Şimdi arsa, altımıza gidelim. Yani arsanın altına. Buradan böyle bir kapı sistemimiz var. Tanımsızdan çaldım bunu da. İnşallah bana atmaz. Burada bir sandık odamız var. Burada bir çöpümüz var. Şöyle göstereyim. Burada e, içi boş şalkırlarımız var. Şunun içi dolu. Şunlar R setleri var. Burada da Atilla arkadaşımız sürekli bana kafa attı. Onları astım buraya. Güzel dursun diye. Burada bağış yerimiz.
Burada da bir kapımız var. Burada büyü masasına gidiyor. otuzluk büyü masası var burada. Büyü falan yaptığımız zaman da buraya da kullanacağız. Ama şu anlık gerek yok. Böyle bir alan yaptık az önce. Buraya ne yapacağız hiç bilmiyoruz. Aklınızda bir şey varsa buraya yorumlarda belirtin. Bir de şöyle bir alan yaptık. Şöyle bir alan yaptık. Bu alanda aklıma şu an bir şey gelmiyor. Ama şöyle bir şey var aklımda. Ee, buradan gidilmiyor bu tarafa çünkü kırmızı yüne denk geliyoruz. Kırmızı yün işte sınır olduğu için oraya gidemiyoruz. Buradan birazcık gideceğiz. Buraya şey koyacağım ben. Zırh askılıkla falan koyacağım. Öyle güzel duruyor onlar. Yani o yüzden görünüş olarak güzel olur. Öyle düşünüyorum. Başka bir şey aklımda yok şu an yani. Evet. Gençler bu arada RLCraft'ta e, farklı bir hesap açıp yani kendi hesabım bu arada sınırsız bana vardı. Onun hesap kalktı sağ olsun Atilla arkadaşımız. Atilla demişim, tanımsız abimiz sağ olsun kaldırdı. Osman da hissetti galiba videoda olduğumu. Like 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 diye. Neyse. Ee, o biraz Hamza H D. Hatta direkt o var. T P o biraz Hamza şöyle H D yazalım. Böyle bir arsam var burada da. Dümdüz bir arsa. Ben isterseniz e, buraya yapacağım şeyleri videoya çekerim. Yani o da isterseniz tabii. Veyahut da hiç o hesaba para atmadan, hiç kimseden yardım almadan tek başıma bir hayatta kalma da oynayabilirim. Tamamen size kalmış. Ben sürekli hayatta kalma oynarsam e, senin videomun çoğu, birçoğu hayatta kalma olduğu için benim kanalım videodakiler canını sıkılır diye düşündüm. O yüzden öyle bir şey yapmadım. Tamamen bu bildirim amaçlı. Yani RLCraft'a geri döndüm. Onu söyleyeyim. Bu karakteri de görmezsiniz herhalde daha. Çünkü bu karakteri bir kere almıştım. Rastgele random isim attım. Bu çıkmıştı. RLCraft'a geri döndüm gençler. Daha güzel şeyler yapmayı düşünüyoruz. İnşallah e, sıkıntı çıkmaz. Bu arada RLCraft'ı bıraktığım videodan sonra RLCraft'ı bıraktığım videoda e, yorum gelmişti. İşte abi yetkililerle mi falan tartıştın, niye bıraktın falan. Hiçbir sıkıntım olmadı. Yani çok güzel bir sunucu. Hatta ben RLCraft'tan ayrılırken öyle dedim. Yani sunucu çok güzel. Gelin sunucuya de. Arsamıza gidelim. Sunucu çok güzel. Sunucuya gelebilirsiniz falan ve hatta çıkarken de söyledim. Sunucumuz gerçekten çok güzel. Bayağı emek var. Tanımsız abimiz helal olsun. Güzel bir sunucu yapmış. Yıllardır zaten bu sunucu var. İnşallah ben de yakında YouTuber takı alırım. Yani alamadık şu anlık ama inşallah. Almayı çok istiyorum ama ya. Dur şöyle tek çıkalım, şöyle yapayım ben de. Şey düşünüyorum. E, yayın açayım mı? Çoğunlukla yayın mı açayım RLCraft'ta? Onu mu istiyorsunuz? Yani video mu atayım, yayın mı atayım? Onu da söylerseniz gayet güzel olur. Hemen şöyle Allah dur.
Ne güzel fly vardı ya bende. Üzüldüm ya fly gidince. Fly yazarken hep hata yazıyor yapıyoruz diyor. Bak fly diyorum, fly konuşuyorlar. Bunlar beni duyuyor mu acaba ya? Hı, böyle daha güzel oldu bence. Aynen böyle daha güzel oldu. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz ya. Şu kenarları kırıp böyle. Ara sıra oluyor ya böyle blok bug'ı. Çok hızlı kırıldığı için. Aga be Arda. Tamamdır. Hemen şuradan bir şeye çevirelim şunları, elimizdekileri. Bu arada gençler REALLYCRAFT'la ilgili bir içerik fikriniz varsa çok lazım. Çünkü şu an aklımda hiçbir şey yok. O yüzden video yavaş gelebilir. Çünkü aklımda içerik yok abi. Yani bir şey bulsam, mantıklı güzel bir şey bulsam hemen yapacağım. Yarışmalar yaptım, kredi yarışmaları yaptım, P V P yarışmalar yaptım. Başka ne yapabilirim? Şöyle bir şey yaptım, daha güzel gözükür sanki. Bakarsak şöyle. Aynen daha güzel oldu. Bu arada bu arsayı sadece tek başıma yapmadım. Arkadaşlarım sağ olsun, Discord'daki arkadaşlarım bana yardım ettiler. Burada onlar video izliyorsa çok büyük ihtimal izliyorlardır. Çok teşekkür ederim size arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de konuşmayı bilsem. Abi ben niye konuşamıyorum ya? Vallahi bak. Ben böyle konuşamadıkça üzülüyorum ha. Allah'tan bana dalga geçen yok. Vallahi. Bu arada arkadaşlar, arkadaşlar dedim lan yanlışlıkla. Arkadaşlar bu arada e, benim bir yani hesabım var. YouTube hesabı. Adı da m r nokta azamza. Ona da Zula, Zula ile ilgili video yapıyorum. Daha doğrusu Zula'da vurduğum adamların kısımlarını koyuyorum. Güzel bir şekilde vurduğum adamların kısımlarını koyuyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur izliyorsanız. İzlemiyorsanız da e, gidip bakabilirsiniz. M R nokta azamza yazarsanız çıkar. Açıklama kısmına koyar mıyım bilmiyorum. Unuturum büyük ihtimal ama inşallah unutmam. Unutursam yorumlara koyarım ya belki. Güzel oldu, güzel oldu. Hatta şu ortadaki ışığı da mı yapalım? Bu ışık rengi sanki bozdu ya. Burada blok var. Tamam. Şunu ikiden de alayım ışıktan.
Bir yani video uzun olsun diye ya gençler, çünkü on dakika altı olunca e, izlenme saati az gelmiyor. Yani o yüzden izlenme saati de lazım. Sadece bin abone değil. Hani şimdi yalan söylemem, kusura bakmasın kimse ama on dakika altı olunca de-, de-, dediğim gibi izlenme saati çok fazla gelmiyor. Yani normalde aslında çok fazla, normalde de gelmiyor. Şu an rekor altmış dört izlenme saati. İnşallah yakında büyür kanalım ya. Emek veriyorum ama inşallah emeğimin hakkını bir gün alırım. Tamamdır. Buraya yaptık. Bir bakalım şey bağış yerlerine. Büyük ihtimal bu, az önce bak, baktım. Büyük ihtimal boştur şu an. Ha, iki elmas atmışlar, güzel. İki elması da şöyle koyalım. Gençler burada bağış yapabilirsiniz. Buradaki kazandığım bağışları zaten size harcıyorum. Yani yarışma falan yapıyorum. Yani o yüzden sizden alıyorum parayı, size geri veriyorum. Daha doğrusu. Öyle diyelim. Burası ne? Unuttum buranın ne olduğunu. Şey yapabilirim ama ya belki. Ee, arsa gezme falan yapabilirim yayındayken. Veyahut da sadece harbiden işçi, şey buldum, içerik buldum. Sadece işçilik yaparak para kazanma challenge. Veyahut da varsa bir challenge'ınız buyurun söyleyin. Yani güzel olur ya. Aklınızda güzel fikirler varsa tavsiye, e, tavsiye edebilir bana. Videomuz buraya kadardı. Allah bilir şu an kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Bakmadım. Ee, artık intro falan dokuz dakika falan olduysa bir dakika falan uzatmaya çalışacağım inşallah. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. De, söylediğim gibi her hafta geri döndüm. Daha güzel içeriklerle e, geri döndüm. İnşallah e, emeğimin bir gün hakkını alırım. Görüşürüz. Allah. Neyse gençler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.